Bu videoda izleyecek film arayanlar için farklı türlerde az bilindiğini düşündüğüm çok güzel film önerileri hazırladım. Önerilere geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi filmlere geçelim. İlk sırada benim son zamanlarda çok fazla izlediğim bir tür olan gerçek hayat hikayesi bir film var. Filmin adı Front of the Class. Dram ve komediyi birlikte işleyen bu yapımı izlerken hem yüzünüzde ufak bir tebessüm hem de bazı sahnelerde gözünüzde yaş olabilir. Filmin konusuna geçecek olursak başrolümüz Brad Cohen küçük yaşta başlayan ve bir tedavisi olmayan Tourette sendromuna sahip. Tourette sendromu ne derseniz eğer, bu sendroma sahip olan insanlar istemsiz sesler çıkartıp istemsiz hareketler yapıyorlar. İşte başrol karakterimiz de bu sendroma sahip olmasına rağmen öğretmen olmak için çabalıyor. Ve Tourette sendromuna rağmen öğretmen olmayı başaran Brad Cohen'ın yaşadıklarını izliyoruz. İster ailenizle ister tek başınıza rahatça izleyebileceğiniz çok güzel bir film. Geçelim sıradaki filmimize. Nocturnal Animals. Türkçe adıyla Gece Hayvanları. Filmimizin türü suç ve gerilim. Konusuna gelecek olursak zengin ama özel hayatında sorunlar olan Susan Morrow 20 yıl önce çok kötü bir şekilde terk ettiği eski eşi olan Edward'dan bir mail alır. Ve bu mailde Edward'ın yazdığı romanın taslağı vardır. Susan bu romanı okumaya başlıyor ve okudukça romanı adeta yaşıyor. Ve bu romandaki karakterlerin yerine kendisini ve ailesini koyuyor. Bu film gerçekten çok güzel bir şekilde yazılmış bir intikam hikayesine sahip. Ve bence kesinlikle izlemeli ve hatta izledikten sonra bir de filmin incelemesini izlerseniz çok iyi bir yapım olduğunu anlayacaksınız. Sıradaki filmimizin ismi No Reservations. Türkçe adıyla Aşk Tarifi. Romantik ve komedi türündeki bu filmin konusuna bakacak olursak çok iyi bir aşçı olan Kate kendi hayatını da tıpkı çalıştığı mutfak gibi yönetmektedir. Çok disiplinli ve kuralcı olan Kate'in hayatı bir gün büyük bir değişime uğrar. Çünkü kız kardeşi kızıyla beraber onun yanına gelirken kaza yapar ve hayatını kaybeder. İşte bu yüzden yeğenine bakmak zorunda kalan Kate'in yeğenine teyzeden çok anne olma hikayesini çok güzel bir şekilde anlatıyor. Geldik bir başka gerçek hayat hikayesi olan filmimize. Filmin adı Radio. 2003 yapımı spor ve dram türündeki filmde baş karakterimiz olan Robert Kennedy, insanların ona taktığı isimle Radio, zihinsel engel olan özel bir bireydir. Küçük bir kasabada yaşayan Radio'yu kasabadaki okulun Amerikan futbolu koçunun fark etmesiyle hayatı değişir. Ve koçun spor işlerinde Radio'ya ufak tefek işler vererek onu insanların arasına kazandırmasını ve sonunda Radio'nun değişimini bizlere gösteren çok güzel bir film. Filmin sonunda da baş karakterin uyarlandığı kişiyi de görebilirsiniz. Bu kadar film önerisinin arasına bir tane de Türk filmi koymazsak ayıp olur. Filmimizin adı Hatıran Yeter. Dram türündeki filmimizde Adem ile Zehra çifti kaçarak evlenmiş ve bir de çocukları olmuş. Ancak çocukları Baha küçükken geçirdiği hastalık sonucunda işitme duyusunu kaybetmiştir. Çok zor bir çocukluk geçiren Baha'nın hayatı kendisi gibi işitme ve konuşma engeli olan Leyla ile tanıştıktan sonra çok değişmiştir. Birbirlerine aşık olan genç çiftin yaşadıkları zorlukları izlediğimiz film sizi gerçekten derinden etkileyebilir. Bence bir şans verip izleyebilirsiniz. Bir sonraki filmimiz bilim kurgu, gizem, gerilim türlerini bünyesinde barındıran Life, Türkçe adıyla Hayat. Oyuncu kadrosunda Ryan Reynolds, Jake Gyllenhaal ve Rebecca Ferguson gibi başarılı oyuncuların yer aldığı bu filmde, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görevli 6 astronot insanlık tarihinde bir ilk olarak Mars'ta bir canlı formu keşfederler.
Ve bu ufak canlıyı gemilerine alıp incelemeye başlayan astronotlar hiç beklemedikleri şeylerle karşılaşırlar. Çünkü bu canlı formu onların düşündüklerinden çok daha zeki ve her geçen saniye gelişmekte olan bir yaratıktır. Alien filmlerini izleyip de sevdiyseniz bu film tam da size göre. Listemizde bir tane de aksiyon filmi olmasın mı? Tabii ki de olsun. Filmimizin adı Antlaşma. Konusuna bakacak olursak teğmen olan John Kinley'e Afganistan'da son bir görev verilir. John son görevini yerine getirmek için Ahmet isimli bir tercüman ekibini alır. Ancak Afganistan'da John ve ekibi pusuya düşer ve geriye sadece John ile tercümanı Ahmet kalır. Ve Ahmet bir şekilde yaralı olan John'u zorlu araziden kurtarıp Amerika'ya ulaşmasını sağlar. Ancak John iyileşip gözünü açtığında tercüman Ahmet ve ailesine Amerika'ya giriş izni verilmediğini öğrenir. Ve Ahmet'i kurtarmak için tüm hayatını riske atar. Aksiyon seviyorsanız izleyebilirsiniz. Sıradaki filmi bence çoğu kişi izlemiştir ama yine de listeye koymak istedim. Çünkü ben çok seviyorum ve bilmeyenler de izlesin istiyorum. Filmimizin adı The Man From Earth. Türkçe adıyla Dünyalı. Konusu ise şöyle. Şimdi yıllardır dost olduğunuz birisinin size gelip 14.000 yıldır yaşadığını söylediğini düşünün. İşte filmimizin baş karakteri olan tarih profesörü John Oldman mesleğinden istifa ettiği gün evinde toplandığı arkadaşları ona neden istifa ettiğini sorarlar. Ha bu arkadaşları dediğim kişilerin hepsi de İlber Ortaylı gibi çok uzman kişiler. Başta sessiz kalan John sessizliğini bozuyor ve binlerce yıldır hayatta olduğunu söylüyor. Ve odadaki arkadaşlarını bu söylediklerini ikna etmeye çalışıyor. Tek bir mekanda geçmesine rağmen sizi sıkmayacak, keyifle izleyebileceğiniz efsane bir film. Gelelim bir başka filme, Hacksaw Ridge. Türkçe adıyla Savaş Vadisi. Filmde Amerika'da alınabilecek en yüksek madalyayı almış olan bir askerin gerçek hayatını izliyoruz aslında. Kısaca konusuna bakacak olursak 2. Dünya Savaşı sırasında Amerikan ordusuna katılan Desmond Doss isimli asker eline silah almayı reddeden bir vicdani retçidir. Ve komutanları ve diğer askerler onun bu inancına rağmen askerde kalmasından rahatsızlardır. Ancak Doss herkese rağmen askerliğini yapmakta kararlıdır. Ve bir gün savaş meydanında hiç kimseye zarar vermeden yaptıkları herkesi şaşırtır. Ve Doss gerçek bir kahraman olur. Dediğim gibi bu film de gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanmış güzel bir film. Geldik listenin son filmine. Filmin adı Koku, Bir Katilin Hikayesi. Bu filmi de çoğu kişi izlemiştir ama büyük bir çoğunluğun da sahnelerini görüp kaydedip izlemediğine emin olduğum için listede yer vermek istedim. Filmin konusu ise Can isimli baş karakterimiz Paris'te dünyaya gelmiş, sıra dışı bir koku alma duyusuna sahip enteresan bir insandır. İşte bu yeteneğinin farkında olan baş karakterimiz bir parfümcünün yanında parfüm yapmayı öğrenmeye başlar. Ve parfüm yapmayı öğrendikten sonra kendisine ait bir ten kokusu olmadığını fark eder. Ve bunun için insan kokusuna ihtiyacı olduğunu anlamasıyla katilin hikayesi başlar. Bu filmi izlemediyseniz bence kesinlikle bir şans vermelisiniz. Evet, film önerilerim bu kadardı. Listedeki filmlerden izledikleriniz varsa izlemeyenler için kendi düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.